Bir zamanlar Bağdat'ta ünlü bir marangoz yaşardı. Hayatının son zamanlarında ceviz ağacından çok güzel bir minber oymuştu. Bağdat'a her gelen minberi alıp bir camiye götürmek istiyordu ama onun cevabı netti. Bu minber Mescid-i Aksa'da duracak. Bunu duyanlar şaşırıyordu çünkü Kudüs Haçlı işgali altındaydı. Marangozun cevabı yine netti. Benim elimden gelen bu. Ben minber yontarım. Bir kahraman çıksın, Kudüs'ü geri alsın. Bu minberi de yerine oturtsun. Bu hikayeyi 7-8 yaşlarında bir çocuk da duymuş ve marangozun sözlerinden çok etkilenmişti. O çocuk şöyle dedi. Ben büyüyeceğim ve Kudüs'ü alarak o minberi Mescid-i Aksa'ya yerleştireceğim. Hikayede bahsedilen çocuk Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi. Bu kıssa gerçek midir bilinmez ama o Doğu'nun sevgili sultanı olarak anılan Selahaddin sadece Müslümanlar için değil, Doğu Akdeniz'de yaşayan herhangi biri için en büyük kahraman sayılabilir. O Doğu'nun sevgili sultanı Selahaddin Eyyubi. Hem geniş toprakların hem de gönüllerin sultanı olmak her insana nasip olmaz. Selahaddin Eyyubi bu payeye kavuşan büyük bir insandı. Tam adı Selahaddin Yusuf İbni Eyüp Selahaddin olan Selahaddin Eyyubi, dediğimiz gibi Kudüs Fatihi olarak bilinir. Onun bu tutkulu mücadelesi, karizmatik kişiliği onu Doğu'nun sevgili sultanı yapmıştır. 1187'de 20 yıl süren seferlerden sonra Kudüs'ü ele geçirdi. Kudüs Müslümanların ilk kıblesi, aynı zamanda Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın miraca yükseldiği yerdi. Selahaddin Eyyubi Tikrit doğumludur. 1137-1138 yıllarında Irak'ta dünyaya gelmiştir. Babası Eyüp onu bugünkü Lübnan'da bulunan Baalbek'e götürdü. Baalbek İslam dünyasının merkezindeydi. Edebiyat, bilim, mimari ile öne çıkıyordu. Küçük Selahaddin için bu hayatını şekillendiren etkenlerden biri olacaktı. Baalbek siyasi olarak da önemli bir yerdi. Şii ve Sünni dünyasını ayıran çizgide yer alıyordu. Bu dünyanın temsilcileri Abbasiler ve Fatimilerdi. Bu iki devlet birbirine rakipti. Abbasiler Sünniliği izlerken Fatimiler Şiiliği savunuyordu. Rekabet iki devlet arasında sınırlı kalmadı. Devletlerin kendi içinde de güç mücadelesi vardı. Bu mücadele otoriteleri zayıflatıyor ve onları Haçlı birliklerinin iştahını kabartan bir av haline getiriyordu.
Henüz o tarihlerde Kudüs Müslümanların elindeydi. Yani Hristiyanların kutsal toprakları Müslümanların elindeydi. Bu kabul edilemez bir durumdu. Üstelik Türkler Anadolu'ya göç etmekteydiler. Göç ederken Kudüs'ü de ele geçirmişlerdi. Durum sadece bundan ibaret değildi. Sünni-Şii çatışmasına benzer bir ayrılık Hristiyan dünyasında da yaşanıyordu. Roma Doğu ve Batı olarak ikiye bölünmüştü ve araları da iyi değildi. Batı Papa, Doğu ise Konstantinopolis'teki Patrik tarafından yönetiliyordu. Kudüs Hristiyanlığın kalbi sayılan bir yerdi. Buranın ele geçirilmesi Hristiyanlığı yeniden birleştirebilirdi. Papa Urban, Müslümanlarla savaşarak kutsal toprakları yeniden kazanmak için Hristiyan alemine çağrıda bulundu. Bunun son derece kutsal ve onurlu bir görev olduğunu ilan etti. Bu tarihte bolca gördüğümüz Haçlı Seferlerinin ilki olacaktı. Papa yüzlerce şövalye ve yağma için can atan kalabalığa önderlik etti. İşgalciler büyük bir vahşetle Kudüs'ü ele geçirdiler. Müslümanlar bu duruma son derece tepkili olsalar da ellerinden bir şey gelmeyecekti. Zira Müslümanların kendi içindeki savaşlar daha çok vakitlerini alıyordu. Hristiyan yönetimindeki Kudüs uzun zaman devam etti. Yıllar geçse de Müslümanların kutsal toprakları geri alma hayalleri hiç bitmedi. Bunlar sadece hayalde sayılmazdı. Dirayetli bir liderin etrafında toplanıp birlik olarak eski günlere kavuşmak istiyorlardı. Belgeselimizin kahramanı Selahaddin'in daha zamanı olsa da kader adım adım onu liderliğe yaklaştıran yolları hazırlıyordu. Hristiyan yönetiminde geçen 40 yılın ardından adı liderlik için geçen cömert, dindar ve hayırsever bir sultan vardı. Nureddin Mahmud Zengi. Kuzey Suriye'nin hükümdarı olan Nureddin'in en gözde generali Selahaddin'in amcası Şirkuh'tu. Selahaddin'in babası Nureddin ve Şirkuh, Selahaddin için çok güzel örnekler olmuşlardı. Mısır'da yaşanan büyük bir karışıklık vardı. Şii yönetimindeki ülkede Fatimi halifesi yönetimde olsa da asıl yönetim vezirlerin elindeydi. Ülkeyi yöneten 15 vezirden 14'ü öldürülmüş, son vezir Şevat ise Suriye'ye kaçarak canını zor kurtarmıştı. Şevat, Nureddin'den yardım istedi. Nureddin yardım teklifini kabul ederek süvarileri ve 24 yaşındaki Selahaddin ile birlikte Mısır'a doğru ilerlemeye başladı. Ancak planlar istedikleri gibi gitmeyecekti. Şevat, ihtilaf içinde olduğu insanlarla anlaşarak eski görevine geri döndü. Artık Nureddin'le müttefik değillerdi. Şevat, Kudüs'ün Hristiyan kralı Amalrik'ten yardım istedi. Savaşlar sonuçsuz kaldı. Ama Selahaddin Suriye'ye dönmeden önce yetkin bir lider olduğunu kanıtladı. Amalrik ve Şevat yönetimindeki Mısır daha fazla şiddet ve kaosa sürüklendi. Devam eden yıllarda Nureddin, Şirkuh'u ve onun yardımcısı olarak Selahaddin'i kontrolü ele geçirmek üzere gönderdi.
Kurtarıcı olarak karşılandılar. Şaver yakalanıp idam edildi. Şirkuh 19 yaşındaki Halife El-Adid tarafından vezir yapıldı. Yanındaki yönetici subayı Selahaddin'di. Bu olaydan 3 ay sonra hiç beklenmedik bir şey yaşandı. Bir akşam Şirkuh nöbet geçirdi ve öldü. Şirkuh'tan sonra gelen isim Selahaddin'di. Halife El-Adid gösterişli bir törenle onun görevini onayladı. Onun kutsal mücadeleyi sürdüreceğini söyledi. Bazı tarihçiler Şirkuh'un ölümünün Selahaddin'in sultan olarak ve Eyyubi ailesinin tartışmasız reisi olarak konumunu pekiştirmesine izin veren önemli bir faktör olduğu görüşünü ileri sürmüşlerdir. Selahaddin son derece mütevazi biriydi. Güç ve ihtişam gözlerini boyayamıyordu. Kendisini amacına adamıştı. Selahaddin kendisini çok taraflı bir ortamda görev yaparken bulmuştu. Kahire'de ve Bağdat'ta iki halifeye hizmet ediyordu. Şam'da Nureddin'e de bağlıydı. Nubyalılar ve Bizanslılarla mücadele etmek zorundaydı. Selahaddin gizli bir teşkilat kurdu. Babasını İskenderiye'nin, abini de Güney'in başına getirdi. Donanmayı güçlendirdi ve Şii memurları Sünnilerle değiştirdi. Müslüman yeni yılının ilk gününde 1171 yılında Cuma namazında hutbeyi yerel halife yerine Bağdat halifesi adına okuttu. Böylece Selahaddin'in 1260'a dek sürecek olan Eyyubi Hanedanı başlamış oldu. Çok geçmeden halife henüz 20 yaşındayken hayatını kaybetti. Böylece Selahaddin Mısır'ın en büyük hükümdarı oldu. Mısır onun liderliği altında gelişmeye başladı. Selahaddin zenginlerden vergi aldı ve ihtiyaç sahiplerine sadaka vermelerini zorunlu hale getirdi. Hristiyanlar, Yahudiler gibi tüm ulusların ticaret yapmasını teşvik etti. Hoşgörü de bir başka İslami erdemdi. Zaman ilerledi. Mayıs 1174'te Nureddin hayatını kaybetti. Bu olay Selahaddin'in önünü daha da açacaktı. Selahaddin'in bir hayali vardı. Mısır ve Suriye'yi birleştirmek ve bu temelde yükselerek Kudüs'ü geri alıp Haçlıları oradan kovmak. Bu hayali gerçekleştirmek için Suriye'ye dönmesi gerekiyordu. Talih bir kez daha ondan yanaydı. Şam valisi ondan şehri ele geçirmesini istedi. Mısır'dan büyük miktarda nakit parayla ayrılarak Kasım 1174'te Şam'a girdi. Şam'a girmiş olması Mısır'ı aldığı anlamına gelmiyordu. Mısır'ın birçok bölümü yarı bağımsız durumdaydı. Selahaddin onlarla 2 sene boyunca mücadele ederek ya boyun eğdirdi ya da ikna etti.
Selahaddin'in birlik kurması düşmanların da birlik kuracağı anlamına geliyordu. Selahaddin'in daha fazla düşmana değil, dosta ihtiyacı vardı. Bu yüzden ayrım gözetmeksizin esirleri serbest bırakarak yüce gönüllülük gösterdi. 1176'ya gelindiğinde Suriye, Mısır, Kuzey Afrika'nın büyük bölümü ve Arabistan'ın batısının sultanı olmuştu. Bu sırada ne Hristiyanlar ne de Müslümanlar arasında sevilen Renaud de Chatillon adında bir adam Selahaddin'in karşısına çıkmak üzereydi. Hilekar ve zalim biri olarak tanımlanan Renaud, 1147'de 2. Haçlı Seferi ile geldikten sonra kutsal toprakların en kutsal ikinci şehri olan Antakya'nın 26 yaşındaki prensesi Konstanz'la evlendi. Birkaç yıl süren akınlardan sonra fidyesi ödenene kadar 16 yılını bir Müslüman hapishanesinde geçirdi. Çıktığında eşi ölmüştü. Yeniden evlendi. Ölü Deniz ile Akabe Körfezi arasındaki yol üzerinde bir kayalık üzerinde bulunan Kerak Kalesi'ni satın aldı. Burada Müslüman tüccarları ve hacıları rahatsız etmeye başladı. 1177'de Selahaddin'in ordusu ve Kudüs Krallığı ordusu Montgisard'da çarpıştı. Selahaddin'in ezeli düşmanı olan Reynald, 16 yaşındaki cüzzamlı kral Baudouin ağır hasta olduğu için ordunun komutasını aldı. Sayıca daha az olan Hristiyan ordusu ile Selahaddin Eyyubi'yi mağlup etti. Ağır bir yenilgi alan Müslüman ordusundan sadece çok az sayıda asker hayatta kaldı. Bu Selahaddin için kötü bir durumdu. İşlerin Selahaddin'in lehine dönmesi birkaç yıl alacaktı. Reynald rahat durmuyordu. İslami bir koruma alanı olan Kızıldeniz'e inmek istiyor, böylece onları tam kalplerinden vurmak istiyordu. Reynald bu saldırıya katılmadı ama 1183'te 150 adamı 3 gemiyle Kızıldeniz'in her iki yakasına baskınlar düzenleyip yağmaladılar. Reynald'ın adamlarının Mekke'ye ya da Medine'ye Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın mezarını kazmaya gittikleri söylentileri çıktı. Bu sözler Selahaddin'in Kudüs'ü alma kararlılığına güç kattı. Selahaddin beklemek zorundaydı. Kudüs, hastalığına rağmen şaşırtıcı derecede etkili bir lider olan 23 yaşındaki Baldwin'in elindeydi. 1185'te Baldwin ölünce Hristiyanlar kimin varis olacağı hakkında kavgaya tutuştu. Selahaddin bu dönemden faydalanamadı. Çünkü o kış yüksek ateşe yakalandı ve ancak 1186 yılının başlarında iyileşti. Selahaddin artık Kudüs için harekete geçmenin zamanının geldiğini hissediyordu. Ülkesindeki liderleri mücadeleye çağırdı. Çağrısına yaklaşık 30 bin kişi cevap verdi. 30 bin kişiyle Taberiye Gölü'nün 10 kilometre batısında kamp kurdu. Nasıra yakınlarındaki bir köy olan Seforis yakınlarında toplanan 20 bin kişilik bir Hristiyan ordusu, Kudüs Kralı Gaydi Gasina'nın komutasındaydı.
Haçlılar sayıca az olduklarının farkındaydılar. Buna rağmen galip geleceklerinden son derece emindiler. Tanrı yanlarındayken nasıl başarısız olabilirlerdi ki? Hz. İsa'nın can verdiğine inandıkları haçtan bir parça da yanlarında tılsım gibi duruyordu. Guy de Lusignan 3 Temmuz Cuma günü erkenden harekete geçti. Hava çok sıcaktı ve bu savaşta suya erişim çok önemliydi. Selahaddin'in Taberiye Gölü'nden derilerle su getiren develeri vardı. Lusignan ise yol boyunca birkaç kuyu kullanmayı planlıyordu. Hristiyan ordusu su sıkıntısı çekmeye başladı. En yakın kuyu 18 kilometre uzaktaydı. Ordu kuyunun bulunduğu Hattin köyüne doğru ilerledi. Gece çöktüğünde hala Hattin'den 4 kilometre uzaktaydılar. Hristiyan ordusunun psikolojik durumu hiç iyi değildi. Ordu sadece su içmek istiyordu. Şafak söktüğünde Selahaddin'in ordusu onları kovalamaya başladı. İleride Müslüman süvariler yolu kapatmıştı. Küçük bir yokuş yol terk edilmiş bir hamamdaki birkaç sığ havuza doğru uzanıyordu. Hristiyanlar gerçek haç dedikleri, Hz. İsa'nın can verdiğine inandıkları haçın etrafında bir çatışmaya girerek yamaçtan yukarı çekildiler. Havuzlara vardıklarında kupkuru olduğunu gördüler. Müslümanlar ilerledi ve gerçek haçı ele geçirdiler. Kurtulanlar bitkin ve umutsuz bir halde ölümü ya da esir edilmeyi bekliyorlardı. Zaferin ardından Selahaddin şükür secdesine kapandı. Selahaddin, Kral Lusignan ve Reynald'la görüştü. Onlara dostça davrandı ancak Reynald'ın küstahça davranışlarında bir değişiklik olmadı. Bir süre sonra Reynald'ı tekrar çağırttı. Onu öldürmeye yemin ettiğini söyledi ve ona din değiştirmesi için bir şans sundu. Reynald reddedince Selahaddin elinde kılıcıyla ona doğru ilerledi ve boynu ile omuzları arasına vurdu. Selahaddin Hristiyanların olası takviyelerini engellemek için sahili kapattı. Bu durum 2 ay sürdü. Eylül'de Kudüs'ün liderlerine teslim olmaları için şartlar önerdi. Reddettiler. İki taraf da saldırı için hazırlandı. Kudüs, Selahaddin'in izniyle karısını kurtarmak için kısa süreliğine şehre girmesine izin verilen seçkin bir Haçlı ailesinin reisi olan İbelinli Balian tarafından komuta ediliyordu. Kudüs'ün lidersiz olduğunu anlayınca burada kalmış ve Selahaddin'e aralarındaki anlaşmayı bozduğu için bir özür mektubu göndermişti. 30 Eylül'de gemiler batı surlarını bombalamaya başladı. Sonuç alınamadı. Selahaddin 5 gün sonra kuzeye yöneldi. 3 gün daha geçtikten sonra surlar nihayet aşıldı. Şehrin yetkilileri şartları görüşmek için geldiler. Selahaddin önce anlaşmayı reddetti. 91 yıl önce Hristiyanlar şehri alırken büyük katliamlar yapmışlardı. O da aynısını yapmak istiyordu. Bunun üzerine ileri gelenler şehri yerle bir edeceklerini, utancı kabul etmektense kendilerini alevlerin içine atacaklarını söylediler. Bu sözler üzerine Selahaddin düşüncesinden vazgeçerek onlara merhamet gösterdi. Hristiyan liderler tüm Avrupa'dan yardım istediler. Avrupa da buna karşılık verdi. İngiltere Kralı Aslan Yürekli Richard, Fransa Kralı Philip ve Alman İmparatoru 1. Frederick, 3. Haçlı Seferi'nin başlıca liderleriydi.
Savaşın neredeyse tamamı kıyıda gerçekleşti. Selahaddin Kudüs'ü korudu. Haçlı Seferi sona erdiğinde Hristiyan yerleşim bölgelerine de dokunmadı. 1192'nin sonlarına gelindiğinde 54 yaşında olan Selahaddin yorgun ve hastaydı. Şam'daki evinde sağlığı bozulmaya devam etti. 12 gün süren hastalıktan sonra 4 Mart 1191'de Selahaddin Eyyubi hayatını kaybetti. Müslümanlar ona hayrandı. Hristiyanlarsa bizim liderlerimiz kötü davranırken Selahaddin erdemli Hristiyan davranışları gösteriyor diyerek ona hayranlık duyuyorlardı. Onun karizması herkesi etkilemişti. Liderlik becerisi tam, sağlam inançları olan, elinde muazzam bir güç olmasına rağmen adil davranan bir insandı. Egosunun esiri olmadı. Öldüğünde neredeyse hiç mal bırakmamıştı. Hayatını ortaya koydu ve verdiği sözleri tuttu. O düşmanlarının bile saygı duyduğu bir liderdi.
İşte böyle. Aradan geçen onca zamana rağmen Selahaddin Eyyubi yine kalplerimizde ve zihinlerimizde yaşamaya devam ediyor ve bize yol gösteriyor.